Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit.
Buraları açın. Şurada masa var. Geldik. Saat 1 oldu abi. Acıktık, İslam abiyi bekliyoruz.
Abi hoş geldiniz.
Efendim merhabalar.
Üstad nasılsın? Bu iki oldu değil mi senin?
Evet iki.
Çok zorlu şartlarda geldik buraya. Kar, çamur. Bu kadar arabayı bir araya getirmek hakikaten çok zor. Aksoy'a teşekkür ediyoruz. Daha da güzel yerlere gideriz inşallah.
İnşallah. Kanka?
Abi herkese iyi eğlenceler diliyorum. Bol çamurlu, bol karlı.
Daha yukarı çıkacak mıyız sence?
Ya abi herkes nereye biz oraya, yapacak bir şey yok. Devam.
Aksoy, Aksoy, görünce oldun oy. Harbi fanboy, aldılar aklo, right konvoy. Görünce dersin ha oy babam oy.
Valla ben uyuyordum. Arkadaş şofördü. Arkadaş anlatsın nasıl geçti yolculuk.
Arabaya bindiler. Eşim hariç hepsi uyudu. <laughs> Tamam mı?
Hoş geldiniz Emin.
Hoş bulduk, hoş bulduk, sağ ol. Valla çok basmadan yavaş yavaş size yetişecek şekilde geldik. Bir yandan da ilk kez geliyoruz ya, çok da heyecanlıydık. Geldiğimiz yere değdi. Şimdi eşimle şey yapıyoruz. Biz ne zaman alacağız? Hangi renkten alalım? Şuradaki moru gözümüze kestik.
Evet, favorim mor şu an. Ben ön yargılıydım. Niye gidiyoruz, nereye gidiyoruz diye ama değdi.
Evet, değdi. Değdi. İnşallah en kısa zamanda bir daha şimdiden.
İnşallah her sene yapacağız abi.
İnşallah.
Abi ne haber, hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim, nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi valla.
Nasıl geçti yolculuk?
Valla 10 numaraydı.
Merhaba arkadaşlar. Aksoy Tuning YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bolu'nun dağlarındayız. Bu videoda ne var? Sadece eğlence var. Geldik buraya. Senede bir gün yapıyoruz. Bu videoyu izleyip gelemeyenler olacak, biliyorsun değil mi Barış? Hep senin yüzünden.
Bir dahaki sene gelecekler.
Nasıl bir dahaki sene? Ben bir ay sonra bir daha yapacağız diye duydum. Gelen arkadaşlarımızın hepsi müşterimiz. Sucuk ekmek bizi bekliyor. Ne diyeyim? Çok açım şu anda.
Arabaları biraz gösterir misin neler var?
Arabaları gösterelim. Nereden başlayalım? Gel baştan başlayalım.
Buradan başlayalım. Gel göreriz.
Allah be.
Yani adamı gel gel.
Abi sen de mi sakin değil.
Şimdi eğlendi.
Oğlum ben karı görünce böyle artistlik yapıyorum.
Birazdan abi gideceğiz onunla güzel şuraya ileriye.
Gidelim.
Abi merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür.
Niye geldin?
Uyduk senin aklına, geldik buralara.
İlk arabamızı.
Ha? En son çıkan arabamız bu, değil mi?
Evet harbi ya, garajdan en son çıkan araba.
En son çıkan araba bu.
Barış.
Akşam çıktı, buraya geldik bugün.
Bana bak.
Ne diyorsun İslam abi bu işleri?
Şöyle. Abi ne diyeyim ya, güzel oldu vallahi.
Güzel oldu, yükselttik.
F150 ama bu 4x4 mü 4x2 mi?
4x4 abi.
4x4 mü?
4.
Ama o ikiler de geldi peşimizden ha.
İkiler geldi, biz yolu açtık, geldiler işte.
İki. Aynen. Yoksa gelemezlerdi.
Ya çok arka kısımlara kayanlar oldu. Yalpalayanlar oldu. Yollar kayıyor malum tepede.
Ben 4x4'ü açmadım ama hep 2 ile geldim.
Sen ortada geldin abi.
Bakayım nasıl olacak.
Bir ara ben de kapattım biliyor musun? Sırf şu hareketi yapabilmek için şöyle yan yan.
Onun için güzel bir yol bulacağız, yapacağız onu.
<laughs> Yollayın beni, acıktım çünkü abi.
Şimdi Salih abi mangalı yolluyoruz. Biz diğer araba. Sen geç.
Hadi.
Diğer arabaları dolaşıp geliyoruz.
Hadi.
İmran Bey. İmran Bey. Yok oğlum arabada. Arabadaymış.
Efendim,
Oğlum insan aşağı, röportaj yapacağız.
biz Öztepe Motors olarak kardeşlerimle katıldık bu etkinliğe.
Reynmen'i mi çağıracağız şimdi? Selamünaleyküm. Hoş geldin.
Aleykümselam İslam abi. Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Yani ne kadar oldu bu arabayı biz yapalım?
Abi bir sene oldu.
Artık bence bir F150 şart sana.
Bence de abi bir F-150'ye dönüştüreceğiz.
Ha? Veya yeni kasa geliyor. Araba direkt 22 F150 Raptor yapabiliriz yani.
Olabilir abi. Olabilir abi, düşünülür.
İstiyorsan biraz daha bekle, yeni kasayı çevirelim direkt.
Olur abi. Güzel olur bizim için de.
Al tamam, bak sen diyordun ya bir arabayı bulduk. Yeni
Hayırlı olsun.
Sağ olasın.
kasa hayırlı olsun. Atakan abi mangalı yolluyoruz. Sıradaki arabaya geçiyoruz.
Teşekkür ederim İslam abi.
Gel görüşürüz. Kanka be sen çok... Kanka bir şey söyleyeyim sana. Biraz daha ilerleyen saatlerde devam etsek olmaz mı?
Olur.
Valla çok acıktım.
Hı. Burada silah gibi maşallah.
Evet Mustafa ne yapıyor?
Ateş yakmaya çalışıyoruz abi.
Yanacak mı diyorsun?
Orhan abim özel bir ilaç getirdi.
Ha.
<laughs> Yakacağız bugün inşallah. <laughs>
Orhan abi kaç saatte yanar bu?
Abi 10 dakika yakıyoruz.
Kanka kapşonu taksana.
Hepsini geçeceğiz.
Bak ha.
Ateş yakma yarışmasında bir numara olacağız.
Kapşonu taksana.
Dur. Bütün dalları toplamış.
Aynen. Kanka evet. Duygularını alalım.
Evet kankam. Duygularım,
Mustafa da Trabzon'da hep böyle ateş yakardı.
bütün abilerimiz burada. Mutluyuz. Güzel. Hiç yabancı yok. Hepsi bizim müşterilerimiz, abilerimiz. Ne olsun?
Ne yapacağız şimdi?
Mangal yapıyoruz.
Ateş yakıyoruz.
Hem ateş hem mangal.
Ver kanka bana.
Eyvallah Barış, sağ ol.
Nasıl geçiyor yolculuk?
İyi, 10 numara, güzel. Bir sıkıntı yok.
Neler söylemek istersin?
Vallahi ne diyeyim, herkese iyi seyirler. Herkes zevkini çıkarsın.
Kolay gelsin abi, teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olasın.
Ne kadar zaman oldu abi arabalar yapılalı?
Biz 1,5 sene önce Şubat'ta yaptırdık. Vallahi gayet memnunuz şu an. Hatta geçtiğimiz bir uğradık, öyle bir selam verdik. 1,5 sene önce yaptırdığımız araba
Maşallah.
taş gibi. Gayet iyi. Aksoy ailesine teşekkür ederiz.
54'lerin plakasıydı abi.
Sakarya. Sakarya'dan.
Sakarya'da çok var mı F150?
Var da Aksoy'da yapılanlar kendisini belli ediyor.
Görüşmek üzere abicim. Afiyet bal şeker olsun.
Teşekkürler. Güzel bir eğlence olsun hepimiz için.
Sağ olun. Abi ne yapıyorsun ya?
İyi abi, senin araban nerede?
Arkada.
10 numara, gidelim. Özellikle rengi neonla birlikte yok.
Cenaze işini.
Çok güzel duruyor ama.
Hayırlı olsun kanka, 1,5 kutu arabayı. 100 lira sana hızlı.
Tamam, şunu tutarsan. Öbür çuvala başka.
Arabaya indir. Açaydık, serseydik daha iyi değil mi?
Yok yok.
Aydın lazım aslında.
Öbür türlü öyle uçar gider. Şimdi öyle yumak gibi olacak. Eriyip yapışacak o.
Egzozlar düzelmiş reis.
Evet, 90'lık.
Egzozu bir anlatır mısın? Bunun üstünde egzoz vardı.
Biz aldığımızda üstündeydi.
Tamam.
Ama hiçbir görüntüsü yoktu. Sonra Mustafa abiye geldik. Mustafa abi bize onu önerdi. Ve çok da gayet şu an çamurlu ama çok da güzel. Şunlar senin çok güzel duruyor. Bizde belki olsaydı olabilirdi. Bu Mustafa abiye. Belki olabilir. Ama özellikle kafadan gerçekten çok başarılı duruyor.
Teşekkür ederim abi.
Mustafa abi bu işi yapmış abi. Kazasız belasız kullan.
D40'ta muadili var mı?
Yok. Gerçekten yok.
Abi. <laughs> Ne yaptınız ya reis? Ver ver ver. Ver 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 ver.
Abi vinçle mi çekeceksin, sen mi çekeceksin?
İkisi beraber.
Ya vinçle çekersen
Abi hiç durmadan devam et.
Sen çık oradan. Yavaş öyle vurdurma. Bir dakika, bu da bir harekete geçsin de.
Tak D'ye bas gaza. Bas gaza. Çok da bozma da biz de geçelim reis. Sol yap, sol yap. Devam et abi. Sürün ikiniz de. Sür, sür Pathfinder.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
Abi al.
Barış abi.
Efendim.
Mustafa abi nerede?
Abi o gitti herhalde ya.
Tamam abi, ileriden mi döneceğiz, arkadan mı?
Vallahi şu Navara'ları bir serbest bıraksalar gideceğiz de. Gidemiyoruz abi. Kim kaldı?
Burada bir yer
Kurtarmaya gidelim bak, beni böyle çekecek misin Aytaç abim dedi.
<laughs>
Ha.
Allah seni kahretmesin. Şurada iki gözümüzü dinlendirdik be. Haram ettin bize be uykuyu. İmran kaldı, arabayla çektim. Bir dakika. Sonra önümde şurada bir daha kaldı. Yanından korna çaldım, müziği açtım. Oynayarak geçtik. Çıldırıyor ama.
Beni salsınlar ben giderim. Bir şey yok yolda.
En arkadaki dönecek. En arkadaki dönerse gider.
Evet.
Yok, çıkamıyor. Hiçbir araba çıkamıyor.
Buraya bir müzik ver.
Ben geçerim ben. Birazcık yol versin bana.
Abi gitmiyor mu?
Yolda açarım.
Gitmiyormuş.
Selam.
Güveniyorsun ha reis?
Güveniyorum abi.
Bana yol vermiyorsunuz.
Bu adam bile 3 defa battı.
Bir defa.
Kaç? Ben hiç batmadım.
Batmazsın tabii.
Sizi çağırırım yani. Anladın mı?
Evet, evet.
Bir şey yok.
Evet, Mustafa da öyle diyordu.
Bak ne var orada.
Abi ne olur kurtar beni abi dedi en son.
Barış çekiyor musun?
Yalan oldular değil mi?
Hayatımda gördüğüm mükemmel zevkti. Böyle bir atmosfer yok ya.
Gel Mustafa'yla makara yapalım. Her şey Mustafa'ya dalga geçiyor. Mustafa'ya sağla. Hani ne oldu be? Navara.
Abi çekiyoruz onu.
Tabancanın ucu.
Gaz verme, gaz verme.
Ne oldu?
Ne oldu ya? Ulan önde gidiyorum. Bir dakika birader, ben yolda kalmadım. Tamam. Ha bak yol açıyorum size. Vurulmuş yoldan gelmek erkek işi.
Hadi.
Ha, erkek işi işte. Arkadan geliyorsunuz ya.
Ben açayım size yolu.
Geç baba, önden geç.
Yol veremiyorsunuz ki mübarek.
Bunları seyredeceğim de veremiyorum ya.
Yol ver.
Vallahi vereceğim bak. İlk gördüğüm yerde vereceğim.
Yol ver, bin arabaya.
Baksana şuraya ya, yol açıyorum. Bak bu yolu.
Hadi, hadi Mustafa, hadi canım, hadi. Hadi.
Kanka tek seferde vur ona kanka. Mustafa! Ver ona kardeşim, ver! Ver! Tabancanın ucu koptu. 2-2. Bırakma, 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 bırakma Mustafa, vites büyük, yürü. Devam edin, çizgiyi bozmasın kimse. Gel geri geri geri, çok iyi, bayağı gel. Bayağı gel, hızlı git kanka, hızlı git. Ha? Dudu öyle sağ sol yapma, sağ sol yapma, düz git, düz git, düz gel, düz gel, düz gel, düz gel. Düz gel, yırtıl bir tane çekeceğim. Kanka.
Herkes dip dibe bir girse en sondaki arabayı şuradan döndürdük mü yavaş yavaş tek tek döneceğiz, vuracağız aşağı. Bunun başka çaresi yok ki.
Sıkıştıracağız. Aynen.
Abi bütün arabaları birbirine yanaştırın ileri doğru.
aşağı dönüyoruz. Evet.
Bir şeyler vardı burada.
Çekmeyin, çekmeyin.
<laughs> Ne oldu?
Olsun, yine kimsenin yapamadığını yaptık ya.
Denedin.
Az sol yap.
Evet arkadaşlar. Günün sonu geldi. Çünkü artık dağın tepesindeyiz. Daha arabalar ilerlemiyor. Burada kaldık. Daha doğrusu biz daha kalamadık çünkü bize fırsat gelmedi. Elimizdeki 2-3 araba kaldı. Şimdi geri döneceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Kanalı buradan kapatalım. Çok soğuk. Buz gibi donduk. Ne diyorduk? Aksoy Tuning'de kalın. Karla kalın. Hoşça kalın.
Kısa günün kârı dedik ama olmadı bir şeyler, biliyor musunuz mu?
Nereye gidiyorsunuz?
Kısmetse İstanbul.
Çok güzel bir etkinlik. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Evet,
yok böyle bir offroad ya. Kaldık. Geri dönüyoruz.
Yol bitti.
Yol bitti.
İyi, kayıp yok en azından uçurumdan aşağı.
Evet. Zirveye ulaşamadık ama bir sonrakine inşallah.
İnşallah kanka.
İnşallah.
He? Çok sıkıntılı abi. Ha? Çok sıkıntılı. Evet abi.
Macerayı yaşadık vallahi ya.
Güzeldi ama.
Aynen, süper.
Eğlendik, enerji boşalttık.
Harika.
Telefon kaç saattir çekmiyor?
Vallahi herhalde bir 5 saattir çekmiyor ya. 4'ü geçtik 4 saat.
Şu anda bile çekmiyor.
Değil mi çekmiyor?
Bak.
Samet öldün sen ya.
Ha 4G geldi. Sen gösterince Geldi.
tam burada çekiyor. Tam burada çekiyor. Bak şu mesafede Çekiyor.
evet.
Mesajlar düştü.
Ama Bak pist alanı.
buraya kuruyoruz ya. Burada yapıyoruz. Bu gece
burada indirebiliriz. Dümdüz.
Güzel buralar.
Aynen öyle.
Döndürelim abi gel.
Hadi döndürelim.
Hadi Samet eğlen bakalım ya. <laughs> Donduk donduk.